Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Rumeli kökenli bir ailenin çocuğu olarak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Manisa'da dünyaya gelen Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ardından Cumhuriyet Halk Partisi'nin sekizinci Genel Başkanı olmayı başardı. Siyaset için genç sayılacak bir yaşta olan Özel, artık Türkiye'nin en sembolik ve en önemli koltuklarından birinde oturuyor. Manisa'da başlayan yolculuğunun Ankara'ya uzanma hikayesi ise oldukça dikkat çekici. Manisa ve İzmir'de geçen eğitim hayatının ardından Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nden mezun olarak mesleğini eline aldı Özgür Özel. Üniversiteden mezuniyeti sonrası Özel, serbest eczacılık yapmaya başladı. iki bin yedi yılından sonra Türk Eczacıları Birliği'nde yönetim kurulu üyeliği, sayman ve iki dönem genel sekreterlik görevlerinde bulundu. Meslek örgütünde yakaladığı başarılı grafik tanınırlığını da yükseltti. yüz altmış üç farklı kongre ve oturumda sunumlar yaptı. Bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi ve çalışkanlığıyla dikkatleri üstünde topladı. Meslek örgütünün yurt dışındaki temsilciliklerinde sunumlar gerçekleştirdi. Özgür Özel'in bir sonraki adımı siyaset olacaktı. Özel, iki bin dokuz yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Manisa Belediye Başkan adayı oldu fakat seçilemedi. İlk defa iki bin on bir Türkiye genel seçimlerinde C H P Manisa Milletvekili olarak meclise girdi. iki bin on bir yılı Özgür Özel'in hayatı için tam bir dönüm noktası oldu. Bu yıl girdiği parlamentodan bir daha hiç çıkmayacak ve partisinde sürekli olarak yükselmeye devam edecekti. iki bin on dört yerel seçimlerinde bir kez daha Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olsa da yine seçilemedi. Özel'in Türkiye genelinde tanınmasını sağlayacak olaysa Soma Maden Faciası oldu. on üç Mayıs iki bin on dört Soma Maden Faciası sonrası bu meselenin üstüne eğilen Özel, facianın gerçekleşmesinde yaşanan ihmal ve hataları kamuoyuna anlattı. Soma davasını yakından takip etti. Dava sonucunda mahkemeden mağdurların beklediği cezalar ve tespitler çıkmayınca Özgür Özel gözyaşlarını tutamadı. Sonuna kadar bu işin peşini bırakmayacaklarını söyledi. Soma davasıyla tanınırlığı çok artan Özel, iki bin on beş Haziran ve Kasım seçimlerinde de parlamentoya girmeyi başardı. Mecliste staj dönemini tamamlayan Özel için artık daha büyük oynayacağı günler gelmişti. on sekizinci Cumhuriyet Halk Partisi Olağanüstü Kurultayı'nda C H P Parti Meclisi üyesi seçildi. Milletvekilliği döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu ve C H P Cezaevleri İnceleme Komisyonu üyesi oldu. yirmi dört Haziran iki bin on beş tarihinde C H P Grup Başkan Vekilliği görevine seçildi. Mecliste C H P Grup Başkan Vekili olarak yaptığı konuşmalar ve basın toplantılarıyla muhalif camialarda beğenisini artırdı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da en yakın isimlerden birisi olan Özel, bu süreçte ilk kez partisinin gelecekteki lider adaylarından birisi olarak gösterilmeye başlandı. iki bin on yedi referandumu sonrası yaptığı konuşmada Erdoğan'a ayağının değdiği her toprağı kaybettin, hala kazandım diyorsun çıkışıyla Erdoğan'ın da tepkisini çekti.
C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, iki bin on sekiz yılında meclisteki bütçe görüşmelerinde Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı eleştirdi. Yaşanan tartışmalar sonucunda Akar, Özel'e dava açtı. Mahkeme, Akar'ın eleştirilere katlanma yükümlülüğü olduğunu ve Özel'in suç işlemediğini belirterek davayı Özel'in lehine sonuçlandırdı. iki bin on dokuz yerel seçimleri sonrası elde edilen başarıların ardından Kemal Kılıçdaroğlu'nun önemli rakiplerinden Muharrem İnce kadrolarıyla birlikte partiden tasfiye edildi. Bu durum Özgür Özel'in partideki konumunu daha güçlü bir hale getirdi. iki bin yirmi üç seçimleri öncesi Kılıçdaroğlu'nun en yakın yardımcılarından birisi olarak partinin başındaydı. Seçim süreci öncesi Kılıçdaroğlu'nun C H P meclis grubuna veda ettiği konuşmasında gözyaşlarını tutamayan Özel, seçimlerde gelen başarısızlığın ardından ise partide değişim isteğinin önemli bayraktarlarından birisi oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile birlikte hareket ettiği ifade edilen Özgür Bey, Kılıçdaroğlu'nun karşısında muhaliflerin adayı olarak çıktı. dört Kasım'da gerçekleşen kurultayda ise C H P'nin yeni lideri olmayı başardı. Manisa'da Rumeli muhaciri bir ailenin çocuğu olarak başladığı hayatında kırk dokuz yaşında C H P liderliğine ulaşan Özgür Özel'in bu macerasında neler yaşayacağını birlikte göreceğiz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.